İlk kez başıma geldi böyle saçma bir şey. Bıraktınız dedim ben. Yanacak yine. Merhabalar. Bundan 3 hafta önce Şükrü Bey'e jinekomasti ameliyatı yapmıştık. Şükrü Bey'in oldukça büyüktü meme dokusu. Sağdan ve soldan 500'er cc liposuction yaptık. Aynı zamanda meme başının altından küçük kesilerle girip meme dokusunu boşalttık. Şu an çok çok iyi oldu. Öncesinde sizle paylaşırız. Evet, meme başından yaptığımız keside burada hiçbir iz kalmamış. Daha 3 hafta olmasına rağmen. Şunlar da zaten bir 6 ay içerisinde neredeyse kaybolacaklar tamamen.
Merhabalar, Şükrü ismim. Özgür Hoca'da jinekomasti ameliyatı oldum ve çok memnun kaldım. Araştırmalarıma dair Özgür Hoca'yı buldum. Jinekomasti ameliyatında çok hafif bir şekilde ameliyatımı oldum. Çok da memnun kaldım. Bu kadar.